Bu ne abi? Bizim tuz fabrikasına benziyor.
Bir sik yok beyler.
Tamam.
Hı, telefon çalıyor. Alo.
Ya sen de. Alo.
Efendim.
Hayatım, babama gönderdim parayı, çok çok teşekkür etti sana. Çok mutlu oldu. Bu karşılıksız kalmayacak dedi. Benim canım damadım diyerekten dileklerini de iletti.
İnsanlık görevi chat.
Ee, şey ama bir sıkıntı var.
Her zaman. Ne gibi?
Erdal, benim arabam yok. E sen de galeristsin ya. Bana bir araba çözebilir misin ya?
Çözerim hayatım tabii ki.
Ah, kafam.
Tamam, nerede buluşalım?
Bir on dakikaya görüşsek olur mu? Biz bir parasal işler var da bankadan kredi çekmeye geldik.
Ya seni de zora
Amına koyayım ben de
Abi
soktum, kusura
açılmıyor.
nakit avans
Ya
bakma.
vermiyor banka ya.
yok hayatım ne zor ya.
Alo.
Mert getireceğim bankayı sikeyim.
Neyi var orası çocuğu bankanın?
Açılmıyor.
Yo açılıyor şu an.
Hayatım, senin işin var. Arabayı halledince beni ararsın.
Bütün her yer almış.
Öptüm.
Tamam hayatım görüşürüz. Baba ayağına yarrağı yedik ya chat.
Abi sen
Abi nakit avans istedim, siktir git dediler abi.
Orospu çocuğu senin sigortalı bir işte mi çalışıyorsun? Orospunun çocuğu sana kim verecek ya?
S S K Bağkur.
Abi galeri vardı.
Harbi ya.
Sigorta yatmıyor muydu abi bizim?
Lan ne sigortası orospu çocuğu, moralim bozuk zaten ya.
Bana bile sigorta yaptılar amına koyayım.
Vallahi moralim bozuk ya. Renci istese ya renci veririz chat ya. Mert'te araba var amına koyayım. Renci veririz.
Abi şimdi katlayacağım.
Sür kaptan gidelim.
Aa, aa, aa.
Aha aha Ahmet geçti, Ahmet geçti, Ahmet geçti. Orospu çocuğu niye bek?
Vur.
Sür kaptan. İlk kasinoya giden kabul mü lan orospunun çocuğu?
Elektrikli.
Ha?
İlk kasinoya giden kazanır, tamam mı?
Tamam.
Hadi yürü.
Abi ezek şunu. <laughs> Gerisi.
<laughs> Eşek kesildi.
Engelli <laughs> orospu çocuğu.
Motorunu alak direkt satak abi ya.
Engelli orospu çocuğu. Şunun motorunu alın, Alice'ye vereceğiz. Yürüyün beyler. Chat bir kumar time. Sür kaptan sikişek. Mini Cooper ver kanka. Mini Cooper almadım ki. Aa birisi düştü oyundan. Sür kaptan sikişek. Çayır çemen gidişek. Çip al diyelim abi. Kaç param vardı chat? kırk beş.
Ablam da bize bir, bir bin coin verir misin ablam?
kırk beş bin çip.
Bin çift.
kırk beş bin çip. Mini Cooper. Yengeyle çok rol istiyorduk. Alın size rol. Harbi diyorum amına koyayım. Bu rol gidişatıyla yarrağı yeriz chat biz ya. Chat bu arada arka planım nasıl, güzel mi? Beğendiniz mi? Adam akıllı amına koyayım. Harbi ben sevdim ya. Çok güzel gözüküyor şahsen. elli liralık ledle bir gün yayın açmadım. Harbi çok iyiydi ya. Selamun aleyküm bacım.
Abi biz de oynayak mı?
Oynayın beyler. Ya hep ya hiç zaten.
Abi doksan beş dolarım var bankamda, ben gelemiyorum, kusura bakmayınız.
Aynen amına.
Tamam beyler, ben çipleri gerekli makamlara dizdim. Ananı sikeyim, param mı? Yok çip var değil mi?
Abla şimdi bak seninle bir anlaşma yapacağız.
Doğru.
Sen abla sürekli bizim istediklerimizi getireceksin. yüzde elli yüzde elli ablam, tamam.
Odin yardım et.
Abi diyebilirse
Odin.
Cansın abla.
getireyim tamam mı?
Odin chatte misin?
Haberin olsun.
Amına koyayım yüz çiple oynanabilir diye bende bin var.
birden on yediye kadar. Kanka o kadar koyamıyorum ya. yedi tane koyabiliyorum.
yedi gelecek.
beş yüz beş yüz koyarsam dur bakayım.
yedi demişim dokuz.
İnşallah gelir. Odin sen mi daha iyi ben mi daha iyi bakacağız. bir ile on yedi tek.
Aha. Aldın abi.
on üç var mı lan?
Abi aldı.
Aldı amına koyayım.
Helal olsun aba.
Ben de koyuyorum.
otuz beş bin aldık bile beyler.
Abi.
Beyler. Dinleyin beni, kazanın.
Bit. Tamam ben neye basayım?
Ananlamını.
Aa, ben amına koyayım ona bastım.
Siyah bas siyah. Ona basma. Siyah bas.
Bir de
Bende para yok. Bende para yok.
otuz altı yaptım.
Odin akşam bir oynayalım yavrum.
Tamam. iki.
Sır kaptan sikelim.
Hadi amına bir de on dörde koydum.
Hadi bakayım bir parayı bulak da chat.
yirmi iki ile yirmi dört arası.
Siyah yirmi gelmezse hasımı kapıyorum.
Gelmezse motoru devrediyorum bak.
Tamam lan Hamza. Tamam lan Hamza. Deneyeceğim lan, göreceksin.
Tek mal varlığım motorum.
Siyah yirmi.
Kaç geldi?
Ne dedim size?
yirmi iki. Aa ben bastım mı lan yirmi iki?
yirmi iki.
Orospu çocuğu yirmi ikiye kimse basmamış.
Ne, oğlum siz malsınız.
Aptal orospu çocuğu.
Size ne dedim?
Ananızı sikeyim ben.
Ben bastım mı nasıl bir soru?
Size ne dedim?
Ben harbi mi?
yirmi iki ile yirmi bir arası demedim mi?
Beyler siyah yirmiye yirmiye koydum iki bin dolar. Tamam mı baba?
Ahmet söyle nereye basayım?
Koyuyorum lan. Bütün parayı koyuyorum amına koyayım lan.
Kardeş bak. Ben on, on sekize bas, tamam mı? Dinliyor musun?
Tamam. Tamam bastım.
on sekiz nerede?
on sekize bastım abi. on altıya bas.
Tamam bastım.
on altıya bas.
Bastım orospu çocuğu.
ona bas.
iki, dört, altı, ona bas. on bire bastım. ona basmadım.
sekize de bas. sekize de bas. sekize de bas.
Orospu çocuğu her bastığımdan sonra bir şey söylüyorsun. Hepsine basayım direkt.
Yok abi.
Amına koyayım ben bir de yirmi beşe bastım. yirmi beş de gelecek.
Kardeş bak, gelecek sayıları ben söyledim. sekize basmayan pişman. Öyle söyleyeyim.
on, on altı, yirmi beş.
sekiz gelmeyecek. Beyler yirmi dokuz geldi ya. Çok sert baktı ya. Çok sert.
Sikecek gibi baktı.
Çok sert ya.
Dur abi geldi. yirmi iki. Ananı sikeyim basacaktım mı sen?
Basın dedik ya oğlum.
Oyun bozuk amına koyayım.
Aman koydum bunu Allah'ına.
Hep ben kaybediyorum.
Beyler ben niye alkışladım lan, kaybettim.
Kazandın herhalde. Ben yirmi ikiye bastım. <laughs> Belki çıkar.
Beyler bak söylediğime girin abi. iki, beş, sekiz, on bir, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz iki.
on üç. on üç.
Bunlara girin, gelmezse orospu çocuğuyum beyler.
on üç gelecek beyler, izleyin.
Blackjack geç.
Amına koyayım ben sadece kırmızılara bastım dur.
Geçiyorum şimdi lan, bekle Odin.
on üç gelecek. Bak ya on iki ya on üç ya da on dört gelecek. Üçünden biri.
Bu arada hasımı kapat kardeş.
Yok yok ben kırmızılara bastım bir de sadece yirmi ikiye bastım
Hasımı kapat kardeş.
Bak izle kardeş, izle kardeş.
siyah.
Abi Emir abi Borpa hileyle girdi. Bir dakika okuyayım onu bir. Hileyle girdi. Ananı sikeyim. Hileyle girdi. Herkesin eşyalarına clear attı. Ne düşünüyorsun? Kanka Emir abinin yolu yol değil ya. Ben size o kadar söyleyeyim. Kaç geldi?
Geldi mi?
Abi.
Aha kazandım.
Yarrağın oğlu on dörde basan yok. Nasıl kazanıyor? Sikik.
Amına koyayım ya. Sikem böyle oyunu.
Abi polis amına koyayım blackjack oynuyor.
Sür kaptan sikişek. Beyler blackjack'e geçiş sağlandı. Kanka bahisi nasıl arttırıyoruz ya? Page up, page down.
Abi bak masanın sağında page down var abi.
Tamam orospu çocuğu konuşma. Kanka kaç dakika sonra başlıyor? dört dakika sonra. iki bin dolar mı basabiliyoruz baba buraya?
Ya amına koyayım abi, bu bizi sikmeye geldi.
Ver az bir şey çip versene lan. Çok az lan.
Çip yok ki. iki yüz çipim var.
beş aldım. Bir susun beyler. Kur... Tamam on beş. İste.
Yüzünü versene.
Lan kaldım. Ha iste. Senin o ananı götünden sikeyim. iki bin çipim gitti. E iki bin çip iki bin çip ben baba para mı kazanacağım buradan şimdi?
Abi yedi bine kadar yapabiliyorsun abi.
yedi bine kadar olmuyor. Yarrak ne yedi bine amına koyayım? iki bine kadar oluyor.
Bin bin basacaksın abi.
Efendim?
Bin bin basacaksın.
Efendim.
Yes. Aa bin bin mi basacağım?
Evet.
Tamamdır. Welcome welcome dayı.
Erdal abi, Erdal abi.
He.
Niye arıyor Erdal abi?
Ne diyor?
Ya arıyor.
Amına koyayım ben.
Efendim?
Masadan.
Oğlum benim masa şeye girdi ya.
Duy-
Ya siktir.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Ablama senden bahsettim de konuşmak istiyor.
Konuşmak istiyor ablan.
Hı hı.
Ee,
Lan çingene sen yapmamış mıydın?
tamam konum yolla geleyim ben.
Tamam.
Abi ne yarraymışım abi ben?
Yarra yedi.
elli bin çip var. Git konuş. Telefondan hoparlör aç, beni ara.
Tamam.
Hızlı.
Erdal abi.
Abi yarra yedi.
Erdal abi yüz çip ver abi. ya.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Ya Erdal abini sikeyim ya.
çevirme ya.
Ya ne slot çevirimi orospu çocuğu. İki tane oyundan farklı ne var amına koyayım ya.
Harbi Erdal abi bir bin çip ver. Bilek şekli kat vereyim sana. Çok
Ya siktir git orospu çocuğu. Şimdi izle nasıl katlıyorum. Siyah bas ya.
Ha kardeş.
Pa param var mı nakit?
Yok hiç sıfır.
Gel senle bankaya gidelim.
yüz çip bahis oynamalısınız.
Lan yok oğlum sıfırım.
Benden para isteyeceksiniz. Sizin ananızı sikeceğim o zaman.
<laughs>
İzleyek bakalım. Yatacak zaten.
Aynen.
Şeyin üstüne yatsana.
Tamam. yedi bin kırmızı girdim chat. yedi bin yedi bin. yedi bin yedi bin. Evene bas. Even neresi oluyor lan?
Bize geldi bana. Net bana geldi.
Even üç x mi?
Net.
Tamam kırmızıyı aldım chat.
Ananı sikeyim battık.
Ben kazandım orospu evlatları on dört bin.
Erdal abi.
Ne?
Ben battım abi.
Çip ver de sana benden atayım.
Tamam vereceğim dur. Al.
Al verdim orospu evladı, siktir git.
Bastı.
Ananı sikeyim. Masadan kalkarsam harbi ananı sikerim Ahmet.
Kalk bas. Aha vallahi kalktı.
Neyse
Yok
Abi yirmi
basmış.
kalkmadı.
saniye var.
Basmıştım tabii.
Ben bir de ikiye bastım amına koyayım.
Sür kaptan sikelim.
Hmm, diyardan ne yarlara.
Beyler son son oynayışım bir seksen bin yapayım güzel.
Ben hepsini koydum. Bunda da çıkmazsa
Ben evene bastım, üç x'imi alacağım beyler inşallah. bir ile on sekize de basabilirim ya. Sür kaptan sikişek.
Sıfıra bas, sıfır gelecek.
Bir dur lan. Çipiniz kırk dokuz bin çipim var.
bir de sıfır geliyor demiş.
Bunun değişiyle gelir bu arada. Aa gelmedi.
Bak gel gel.
Evene bak.
Ananı sikeyim senin ben.
Orospu.
Senin o ananın amcığını sikeyim. Orospunun evladı seni.
Orospu çocuğu batırdın bizi.
<laughs> Nasıl aldı orospu çocuğu?
Anasını siktiğimin oğlu.
Beyler on dört katı mı oluyor bu? Yeşil.
Herhalde ki.
Tamam beyler son oynayışım.
Beni dinleyecektiniz kardeş.
Son oynayışım. Holigan, Holigan neresi lan? Gelirse gelir buradan ya.
Bilmiyorum ki abi.
Dur bakayım. Başka ne oyunlar var beyler?
İleride var. Bak bundan iyi para geliyor abi ya.
Aha.
Hadi abi çevir.
Bu neymiş?
Bak bunu bir çeviriyorsun. üç tane gelirse kazandın.
Ne kazanıyoruz kardeş üç tane gelirse?
Katlıyor bildiğin klasik.
Kanka katlıyoruz. Bir zahmet katlayak da ne katlıyoruz? Ben onu anlamadım.
bin dolara bastın işte iki bin geliyor işte, anlarsın ya.
Abi yarrağı yedik. Gelmedi.
Bazen daha fazla veriyor yıldız geldiği zaman.
He.
Hep oynuyorsun herhalde ha.
Aa sus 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 sus. Önemli.
Boşuna mı çinge?
Niye bir yarrak gelmiyor? Hep param gidiyor chat.
Abi şimdi hoparlörü alıyorum. Konuşmayın tamam mı abi?
Tamam. Aa kazanmışım lan. Ya bir sik gelmiyor bu oyunu oynayanın anasına amına koyayım ya. Arasın Mert yine. Oğlum bir bok gelmedi.
Abi çok boş ya kumar amına koyayım.
Yarra yedik o zaman abi.
Gidek legal yoldan para kazanak.
bin dolar, aa iki bin dolar, beş yüz dolar, bin dolar, bin dolar, iki bin dolar. Max iki bin dolar herhalde.
Diamond abi bu. Bu fazla verir.
Dinliyorum.
Tamam abi şarkı
Tamam. İnşallah para gelir beyler. Ya koyayım ya. iki bin iki bin anam sikildi ya. Bu ne oğlum?
Bir saniye. Telefonu kapatayım abi bir saniye. Kapat.
Yarra yedik be abi.
Eklenen dört bin çıkıyor.
Aha.
Telefon elimde kaldı ama neyse. Nasılsınız hanımefendi?
Vermedi orospu çocuğu.
Diyeyim.
Kalk abi kalk.
Ananı s-
Efendim.
Yarrağı yiyeceğiz gibi.
Abi katlıyor mu?
Hı hı.
Ne katlaması ya? Yarrağı yedik ya.
Tamamdır. Tamamdır.
Mert hoparlörü aç, susuyoruz. Herkes sussun. Dinleyemiyorum lan.
Nasılsınız?
Aaaa, parayı buldum.
Vallahi buldu.
Gerçekten çıkıyorum oğlum ben.
Yol ve
Yine kazandı.
Telefonumda kaldı, kusura bakmayın. Bir, bir tık otizmliyim.
Gitmesen öyle.
Çık hele çık kardeş.
Tamam çık da çıkayım.
Çık. Uza.
Evet.
Uza mı?
Hadi oğlum ya.
Demek İsmin ne hanımefendi? Mert, ben de memnun oldum.
Tanen. Tanen.
Canım kusura bakmayın. Ne yapacağım bilemedim.
Oh! Ne kadar eklendi?
Hadi kaptan gidelim.
Oğlum ne oldu lan?
Aman ha. Baba yarrağı yedik.
Oha!
Ban yedim.
Ban mı yedi? Siktir git oğlum, ne bana? Ananı sikeyim. Ne oldu lan?
Hadi kaptan gidelim.
Abi gitti. Abi gitti. Abi gitti. Amına kodumun çingenesi bari bir şarkı söyle.
Enayinin parasına çökek bak burada verdi beyler, ben parayı alıyorum.
Parayı alayım.
Hadi kaptan gidelim.
Gidelim.
Oğlum bu nasıl bir perma yemek amına koyayım. Sesinizi duyuyorum ya.
Susun la, duyuyor.
Crash yedim, ananı götünden sikeyim ya. Dur bekle, oyuna devam edeceğiz bu arada. Bunlar ne diyor ya?
Malında çok önemli olmadığı yerler var tabii ki. Sağlığına bir şey olmaz.
Yani değil mi?
Bir dakika chat, devam, oyuna giriyorum.
Duyuyorsun değil mi ya? Bak e, seni bu kadar çok düşünen bir arkadaşın var.
Evet evet. Çok düşünüyor. Biraz az düşünsün.
Öyle değil mi Mert?
Düşünüyorum, onun canının sağlığı benim için her şeyden önemlidir yani.
E, sen ne iş yapıyorsun?